Arkadaşlar herkese merhaba. Bir kamp videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yine kampa gidiyoruz. Agalarla. Birazdan tek tek eşyaları yüklemeye başlayacağız. Alışverişimizi yapacağız ve yola koyulmaya başlayacağız. Ben eşyalarımı yükledim. Sıra onlarınkini yükleyeceğiz. Let's go. Abi bunları niye aldın?
Abi şunları insan bir bırakır ya.
Yastık yorgan almışsın abi.
Oğuz.
<laughs> Ustama bak be.
Daha çıkmadan eşyalarını unuttu, geri döndük. Şimdi de cama taş atıyor.
Adam abi çeyizini getirmiş.
Adam bohça yapmış.
Adam abi çeyizini getirmiş.
Gelime gelime gelip görürüz.
<laughs> Oğuz istemeye geldik Oğuz'u. Erken uyandım.
Niye Berat? Yani burada 3 tane erkeğiz.
Abi ben söylüyorum da inanmıyorlar ki. İnanmıyorlar ki.
Oğlum Fatih'in iş.
Adam iyisin seçiyor.
Yeter abi biber seçiyor.
<laughs>
Son hazırlıklar.
Merhabalar arkadaşlar. Oğuzhan Bey.
Başladık. Let's go.
Kamp vlog.
Evet, yolculuğumuz başladı.
Ne demek istersiniz?
Hayırlısıyla bir gidelim, orada konuşuruz.
Berat sizin market bu muydu?
Aynen.
Ciddi misin?
Köylü market. Bizim de lan yaptık biz.
Cidden buraya mı yaptınız?
Ha manav falan bak.
Biz de şu arkaya inşaat yaptık ha.
Allah Allah.
Ciddiyim.
Niye? Ki varsın niye? Şapkan mı?
Şapkan yakışmış.
Teşekkür ederim.
1 milyon izlenecek mi bu video? Karpuz.
Diyarbakır'da her yerde belli ediyor kendini.
Evet, yolculuk başladı.
1 milyon izlenmeyi ne alıyoruz? Ne? 1 milyon izlenmeyi ne alacağız?
Gece yarısı 4 tane adam çadır kurmaya çalışıyor ama uzun uğraşlar sonucu çadırı kurduk. Not, çadırdan fazla parça arttı.
Onu bilmiyorum ben.
Kanka ortaya ortaya. Heh, aynen aç tam karşısına dik.
Böyle mi tek? Oğlum biz girip çıkarken kafayı vururuz ama.
Lan buradan giriş yok amına koyayım.
Buradan giriş yok yok.
Şunu anla artık Berat. Arka taraf bura kardeşim. Vay götünü sikeyim. Nasıl açtın Berat sen?
Daha bir ip açamadım Fatih bu saatte.
Küfür ettiğiniz yerleri biple, tamam mı?
Ver onu da bana.
Ha? Gel bir <laughs> tövbe estağfurullah.
Eşofmanın <laughs> içine bak.
<laughs> Fatih çok gergin bu.
Siz şu adam bir.
Hayır koy köşelere koy kanka. Bak ya şeyleri.
Abi ya yastığa bir şey olmasın bak.
Neleri? Şunları bir tutun abi, bir tutun. Islak oğlum bunlar. Sen de bunu tut, video çekeceğine.
Nem abi nem.
<laughs> Vlogunun tut.
Abi elim dolu, elim dolu.
Saçınız başınız darmadağın, vlog çekiyor oradan. Arkadaşlar siz olun arkadaşlar da kampa gelmeyin ya.
Daha kuramadık, bir saat geçti arada.
Şunu al da annen ister falan.
Aynen çamaşır ipi değil mi?
Ne çamaşır abi, eşofmanın.
Evet Oğuzhan Bey. Ne demek istersiniz?
Abi 2 saat sonra çadırı anca kurduk. Şu an saat 12 mi 1 mi kaç? Yemek yapıyoruz burada.
Saat 12.30.
Saat 12 abi.
Evet.
Abi çadırı bizi perişan etti. Çok acıktım.
Ayça'yı oynar mı Fatih?
Oynamaz abi, üşüdük, acıktık, susadık.
Abi sen konuş biraz da.
Hindistan sokak lezzetlerine
Ne abi güzel.
Bugünkü yemeğimiz güzel mi Oğuzhan Bey?
giriş.
Ustam.
Yani ne görüyorsan o.
Şefin tavsiyesi mi?
Allah ne verdiyse o. Ne görüyorsan o.
Vay be.
Berat çok mutlu ya.
Ama şöyle tutarsan.
Yorgunluktan kardeşim.
Bunun nasıl bir pişirme yöntemi var?
Hocam şimdi alıyorsun kumu şöyle tuz niyetine döküyorsun böyle.
Az önce gördük.
Ayaklarımız da şöyle Hindistan sokak lezzetleri değil de böyle şey sokak lezzetleri falan.
Alın terini katıyor musun?
Aynen.
<laughs>
Aha.
Vay be.
Hocam yapıyor.
Kumlu döner de yemedik demeyiz daha.
Şifa şifa. Şifa şifa. Yakma da hocam sana zahmet.
Aç kalmayız.
Burası da iç alan.
Lan ne yapıyorsun?
Ozan bunları <laughs> inşaatta mı öğrendin?
Aynen.
Oğuzhan çiğ köfte de yapacak mısın bize?
Oo hemen atacağım tavana böyle biliyor musun?
Eyvah. Eyvah.
Eyvah eyvah.
Çadırın siftahını biz açtık. Bismillah.
Çadırın içine çadır, onu da göster kanka. Bak çadırın içine çadır kurduk.
Biz böyleyiz işte böyle.
Yukarıyı göster, yukarıyı bak. Çadırın içine çadır kurduk.
Abi Decathlon abi.
Burası bizim verandamız.
Burada teras. Yatma yerimizi de göster.
Abi ekmekleri alın. Ortadan ikiye bölün.
Abi ekmekler arkanda. İçeride.
Nerede ekmekler?
Evet arkadaşlar.
Gariban iş, gariban iş abi.
Onu önce Fatih alır.
Gariban iş. Çadır 6 milyar ama gariban iş.
Aynen.
6,5 kardeş.
<laughs> 6500.
Buçuğu unutma.
Muhammed abinin kesesine bereket.
Kardeşim. Çadır al.
Bizim gireceğimiz yerin biraz daha soluna gidin.
Kanka belli işte, çok klasik bir şekilde.
Abi benim şortumu verin de ben şunu çıkarayım ya.
2 dakika dur, öldüm ben.
Tam tatile gitmişsindir ama sosyal medya çökmüştür.
Ne oldu kardeşim, buraya Reels izlemeye mi geldin?
Abi ne yapalım, telefona bakmadık geceden beri.
Abi Instagram kapalı zaten bir günden beri. Adam hala telefona bakacağım diyor. İşte demek ki beklediği bir mesaj var.
Abi baksana. Eyvah.
Eyvah.
Eyvah eyvah.
Abi sabah kalktık. Güzelce bir denize girdik.
Tamam.
Kendimize geldik. Denize girme amacımızı söylemiyorum burada. Sakın aklınıza başka şeyler gelmesin.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle.
Aynen.
Bugün için de aktarmaya devam.
Evet Oğuz Bey. Kamp nasıl gidiyor?
Abi bütün yükü biz çekiyoruz ya, kampın yükünü.
Aa, gidiyor, ekmeği bize al, kolayı bize al.
Ah koca sebil.
Koca sebil, yorulan hep biziz.
Şuraya bak, turist Ömer gibi oldu.
Ama ortam çok iyi. Su tertemiz. Hafif bir dalga var. Hava sıcak. Nasıl gidiyor abi, ne düşünüyorsun?
Geldik. Abi 10 numara geçiyor. Daha sabahın erken saatleri.
Ne yapacaksın bize bugün?
Size bugün Hindistan sokakları, pardon Hindistan'ı karıştırma. Türkiye'mizin en ünlü milli yemeğimiz sucuklu yumurta yapacağım.
Oy.
Birazdan soframıza görüşmek üzere.
Abi ustamız başladı.
Açma kolay, açma şimdi. Kaç tane?
4 tane kır yeter.
4 tane mi?
5 tane. Al çöp poşetini bak şuraya asabiliriz. Tamam oğlum, tamam yeter. Şunları atsana.
Abi ustam şifa hazırladı, şifa.
Getir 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 getir.
Reklam yapmayalım abi.
Bunu karıştır, benim ellerim şey yapış yapış.
Islak mendil yok mu?
Keşke arabadan getirseydiniz isterseniz.
Evet, Berat elini attı. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa dağıtıyor.
Ben yapınca kadar Avrupa sokak lezzetleri, ben elini atınca Hindistan sokak lezzetleri oldu. Oğlum gel benim elimi bir yıkayalım ya.
Abi tuz attınız mı buna?
Atmadık.
Tuza gerek yok abi, sucuğun.
Var var var.
Hindistan sonra lezzetleri sen oldun şimdi kardeşim.
Ay unuttum ben, bu olmadı.
Abi sucuğun tuzu yeter. Niye öyle baktın?
Çabuk çabuk hızlı hadi. Hemen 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 hemen.
Hocam şifa dağıt.
Of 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 of. Nusret de yok böyle.
Abi Nutella'mızı da getir.
Tamam tamamdır.
Tamam altını kapat.
Şu yumurtayı da içeri koyar mısın? Hazır ayaktasın.
Başka bir şey yapabilir miyim Fatih?
Teşekkür ederim. Ato hadi.
Ustam ne düşünüyorsun?
Usta çok acıktım. Şu an düşünmüyorum şu an.
Bekle abi bekle bekle, acele etme.
Nasıl acele etme?
Acele etme abi bekle. Kola mola dolduracağız daha. Al Fatih bak kapat al.
Abi nasıl acele etme ya?
Doldur abi, hele doldur. Berat. Hele doldur. Dikkat edin dökmeyin bu sefer de. Ustam hele dök.
Lan oğlum bir acele etme ya.
Ben evde Nutella'yı verdim ya.
Kola dök kola.
Daha gel şey yap.
Kim?
Sen su dök. Tamam bak bırak bırak.
Yani 3 tane 4 %25 olasılıkla nasıl benimki denk geldi ama.
Kanka hiç bilmiyorum bak. Bu iş ne demek istersin peki? Ne demek istersin?
Abi bilmiyorum ne diyeceğimi. Kalkarsın.
Bir kalk da bakalım hadi. Kalk kalk. Aha kalkıyor.
Abi çürük sandalyeyi getirmişsiniz.
Arabayı çek arabayı.
Benim ne suçum yine abi?
Abi neresi? Oo.
Oo.
Abi inşallah kuma gömülmüştür.
İnşallah tek tek ümidimiz o.
Kalkamıyorum ki ama.
<laughs> Battı kuma.
Bakıyorum.
Oo.
Kanka yırtıldı diyorum. Bükmüşsün her tarafından amına koyayım.
Yani Berat sen çok yayıldın.
Oğlum neresi bükülmüş? Salak mısın? Yırtılmış amına.
Nasıl bir göt var ben anlamadım.
Adamım bakma öyle.
Aynen bir dikişli kişi var.
Kardeşim bunu buradan dik mi? Bütün sorunu çözeceğiz.
Aynen.
Dik amına koyayım. Çözeceğiz zaten.
Yok kardeşim.
Abi ilk gün denizi tamamladık. Ne düşünüyorsun Fatih Bey?
Abi şu ana kadar her şey süper gidiyor. Bakalım neler olacak.
Berat Bey.
Abi durumlar vay malime baksan sandalye kırıldı, çadır üstüme geliyor, yandım.
İşte şöyle bir çay demliyoruz. Çay suyu demliyoruz. Bu çayla neler yapacağız Allah bilir. Halit Bey.
Allah bilir, Allah büyük.
Sen ne düşünüyorsun? İlk gün tamamladın. Daha yani tabii daha gece var da.
Zorlu bir süreçti. Dediğim gibi zorlu bir süreçti. Fatih'e katlanmak çok zordu. Ama yine de başardık.
Ah Fatih hocam ah, bir ateş yakamadın gitti ya.
Yanmış, ateş yanmasa ne olur abi.
Ah aga ben yanarım bu sefer yakarım şimdi ya. Bak şurada bir çuval odun var. Daha yeni yaktım. Peki Fatih hocam şu atmosfer hakkında ne düşünüyorsun? Işıklı mışıklı.
Peki her şey bu kadar güzelken arkadaşımızın Süper Kupa izlemesi burada.
Abi Galatasaray nasıl kaybeder ya?
Yapacak hiçbir şey yok.
Maçın daha başı oğlum.
Boşa beklemişim yollara bakıp, kurak topraklara umutlar ekmişim. Arzular avuttu, gördüğüm hayalmiş hayal. Güneşin
Kanka bizi ilk defa gördün, ne hissediyorsun? Düşüncelerin neler?
Düşüncelerim neler biliyor musun abi?
Neler?
Çok kafa dengi insanlarsınız. Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Çabuk ısının.
Eyvallah reis, sağ olasın.
Hepinizin abi.
Zarar ziyanın hesabı bende. Daha çal benim için. Tüm zarar ziyanın hesabı bende. Birkaç daha çal benim için. Pişmanlık duyup da bir gün ararsan, neredeyim nasılım diye sorarsam, pişmanlık duyup da.
Abi tahtayı. Abi bu herif mide açacak amına koyayım.
Dur abi çiğ.
Hayır kapattın değil mi? Her şeyi içeri aldın mı?
Aldım abi.
İçeride bir şey yok, eminsin.
Yok abi, baktınız siz de.
Tamam. Ben bakmadım. Bana baktığınızda ben.
Baksaydım abi.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Sen çantaya koymuşsun.
2 günlük tatilimiz bitti. Artık yuvaya dönüş başlıyor. Toparlanıyoruz.
Bakalım kaç saat sürecek?
Kartallar yuvaya geri dönüş yapıyor evet arkadaşlar.
Bakacağım.
Sandılar Türk uyudu. Evet abi, kampımızı bitirdik, yola çıktık.
Mükemmel bir kampın daha sonuna geldik.
Nasıldı beyler? İyi miydi?
10 numara.
Halit nasıldı?
Çok güzel bir kamptı da sonunda kelebeğimi kırmasan daha güzel olacaktı.
Abi peki bu adam ne yapsın?
Oğlum market var şu solda ya. Migros'a gidiyorsun değil mi?
Kanka buluruz.
Bakacağız. Bakmadan bakmadan gidiyorum da.
Abi yanlış gidiyoruz gibi ya.
Migros daha iyi abi. Susadık. Abi her şeyimiz, bütün temel ihtiyaçlarımız bitti abi. Suyumuz yok.
İnsanlık öldü abi.
Oğuz nasıl geçti abi kamp?
Abi kamp çok güzeldi. Eğlendik falan. Deniz de çok güzeldi. Denizin böyle olacağını düşünmüyordum. Ama mükemmeldi yani.
Sen ne düşünüyorsun Berat?
Deniz çok güzel, temizdi. Yani yandık da ama olsun, güzel.
Yandık biraz, yandık ya. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Değil mi Halit?
Deniz güzel de biraz soğuk.
Aynen.
O da iyi geldi.
Aynen.
Soğuk soğuk oldu.
Giyindim, hazırlandım, aynı yer, aynı masa. Anlatacak çok şeyim birikti sana. Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Anlatacak çok şeyim birikmişti sana. Neredesin, neredesin? Bir işin çıktı kesin. Bekledim, bekledim, yoksun. Vallahi yoksun, billahi yoksun. Öyle olsun can. Genceciktin, inceciktin, can dostumdun can. Arada bir hafif yel esiyor, sesini.